Hibrit sistem nedir? Bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olup videoya beğeni atabilirsiniz. Bu sistemler genellikle içten yanmalı motorlar ve elektrik motorlarının bir araya geldiği taşıtlarda yaygın olarak kullanılır. Hibrit araçlar, her iki motor türünün avantajlarını birleştirerek daha yüksek yakıt verimliliği ve daha düşük emisyon sağlar. Bu sayede çevreye daha az zarar verirler ve fosil yakıt tüketimini azaltırlar. Hibrit araçların çalışma prensibi, hibrit araçlarda iki ana motor tipi kullanılır. İçten yanmalı motor, geleneksel yakıt, benzin veya dizel ile çalışan motor. Elektrik motoru, elektrik enerjisi ile çalışan motor. Bu iki motorun kombinasyonu, aracın farklı hız ve yük koşullarında en verimli şekilde çalışmasını sağlar. Örneğin düşük hızlarda ve kısa mesafelerde elektrik motoru devreye girerken, yüksek hızlarda ve uzun mesafelerde içten yanmalı motor devreye girer. Ayrıca frenleme sırasında açığa çıkan enerji, elektrik motoru tarafından geri kazanılarak bataryalarda depolanır. Hibrit sistemlerin faydaları, yakıt verimliliği, elektrik motorunun desteği sayesinde yakıt tüketimi azalır. Düşük emisyon, hibrit araçlar, içten yanmalı motorlara göre daha az karbon salınımı yapar. Sessiz çalışma, elektrik motorları, içten yanmalı motorlara göre daha sessiz çalışır. Enerji geri kazanımı, frenleme ve yavaşlama sırasında açığa çıkan enerji, bataryalarda depolanarak yeniden kullanılabilir. Hibrit sistemlerin kullanım alanları. Hibrit sistemler sadece otomobillerde değil, enerji üretimi ve diğer çeşitli alanlarda da kullanılmaktadır. Örneğin, hibrit enerji santralleri, güneş ve rüzgar enerjisinin birleştirildiği santraller. Gömülü sistemler, özel görevler için tasarlanmış, diğer cihazların içinde bulunan hibrit sistemler. Geleceğin teknolojisi, yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiş sürecinde hibrit sistemler önemli bir rol oynamaktadır. Hem çevre dostu olmaları hem de enerji verimliliğini artırmaları nedeniyle gelecekte daha da yaygınlaşmaları beklenmektedir.